Hadi ye mamayı, bak su iç, mama ye. Korkma. Korkma korkma. Bak mama var orada. Nasıl korktuysa senin o kuyruğunu kesenlerin de Allah belasını versin. Pis, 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 pis. Bak mama bak. Gel tatlım gel, korkma. İnsanlardan nasıl korktu ki? Pis, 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 pis. Gel. O kuyruğunu kesenler insan değil. Mahluk. Tamam sen yersin, tamam mı? Pis, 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 pis. Gel güzelim. Mama orada, tamam mı? Korkma. İyi insanlar da var. Hadi. Tatlım benim burada burada gel. Gel burada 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 burada. Bak burada. Ayağın <laughs> altında ya. İyi su iç bari önce. Bak ayağın altında. Kokuyu aldı aldı hadi. Sen başlat, öbürleri de gelsin. Pis, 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 pis. O kuyruk kesi korktu. Pis, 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 pis. Gel arkadaşın yiyor bak gel. Pis, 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 pis. Sen ye. Pis, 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 pis. Şu da geliyor gibi gel. Pis, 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 pis. Burada nereye gidiyor ya? Abi doğayı gördükçe var ya, insan hevesi gidesi gelmez ya. Bir de bu kedileri gördükçe. Al bu ne güzelsin ya, ne güzelsin. Yerim ben seni. <laughs> Daha ilk tanışmamızda böyle samimiyet gösterisi ya. Dikmiş kuyruğu, dikmiş kuyruğu. Sevilmek istiyor. Bal şekeri, bal şekeri. <laughs> Ne güzelsin ya, ne güzelsin. Hiç kıyamam. <laughs> Sanki yakala o. <laughs> Hepsi aldı ya. İyi. Şu şeydekileri de atayım ya. O kedi de aldı, aldı gitti. Aldı gitti. Tamam. Hepsi aldı. Sakin, sakin, sakin. Hemen herkes aldı. O kedi beni buraya getirdi, ona da verdik. Köpeğe de verdik hatta. Yerim ben sizi. Paket bitti. Akşamüstü oldu. Besleme üstü oldu. Bitti, tamam mı? Akşam yine buradasınız biliyorum. <laughs> Tamam mı?
Kıyamam ben size. Doldu taştı buralar. <laughs> Panki, kedilere bir şey yapma, tamam mı Panki? Buna Panki diyorum ben, Panki. Tamam mı Panki? Kedilere bir şey yok. Onlar gariban, gariban onlar. Tamam mı? Sana iyi bakıyorlar bak burada. Sakin, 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 sakin. Sakin. Sen bunları koru, tamam mı? Bugün gece atıştırmalığını biraz erken aldık. Panki de burada. Sakin. Da şu yavru öbür tarafa gitti ya. Onu yemesini çok istiyordu. Şu birkaç parça birden atalım hatta. Sakin. Ya şu siyahlı beyazlı büyük millet şey derdinde. Hop. Artık üçer beşer atıyorum. Herkes aldığını bir yesin.